Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu modelimizin yaka ve koltuk kesimini çalışacağız. Daha önce bu modelimizin örneğini sizlerle çalışmıştık. Videosunu çekmiştim yaparken. Örneği çok basit ve çok gösterişli, gördüğünüz üzere çok güzel duruyor. Şöyle. Evet, bu yeleğim tam yedi yaşlık bir yelek. yedi yaşlık kız çocuğuna örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi koltuğunu keseceğiz. Bunu ben daha önce kestim. İki tarafı da aynı oluyor. Ee, koltuğunu kestikten hemen sonra yakasını kesmeye başlıyorum. Yakasını da tek tek ilmek keserek devam ediyorum ki bu şekilde V yaka gibi olsun. Çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, dilerseniz başlayalım. Koltuk kesimi bu arada çok ger- kolay gerçekten ve çok güzel duruyor bakın. Şu şekilde çantanın içine koymuşum, kırışmış <laughs> birazcık. Şöyle tümünü göstereyim. Şu şekilde. Evet. Modelleri şu şekilde saydım. bir, iki, üç diye. kırk bir model sonra koltuk kestim bunda. Kızımı örüyorum. Zaten kızımın ölçüsüne göre yaptım. kırk bir tane model yaptıktan sonra e, koltuğunu kesmişim. Şu an tam koltuk kesimi yerindeyim. kırk bir model bitmiş. Dilerseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Koltuk kesmeye başlamadan önce arkadaşlar buraya yedi tane ilmek koyacağım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. yedi ilmek koyduktan sonra arkadaşlar ilk ilmeğimizi örmeden şu şekilde alıyorum. Sonra lastik yapmaya başlıyorum. Şu şekilde bir düz, ilk sırasını biraz örmek zor oluyor. Bir ters, şöyle bir düz, bir ters örüyoruz arkadaşlar. Evet, yedi ilmeğimizi de ördük. Şimdi e, yeleğimizin kendine geldik. Şu şurada göstereyim. Bakın bu ilmek artırmışım yedi tane. Sonra dümdüz şekilde bu tarafa doğru keserek geldim. Şimdi onu göstereceğim sizlere. E, yedi ilmeğimizi ördükten sonra buradaki en son ilmeğimiz ters denk geldi. Buradaki düz. Bu ikisini bu şekilde birlikte örüyorum. Sonra çeviriyorum arkadaşlar. Kameramın altına tam sığmıyor. İlk ilmeğimi yine alıyorum örmeden. Sonra ikinci ilmeğimi düzleri düz örüyoruz. Tersleri ters örüyoruz. Bakın gayet yavaş gösteriyorum anlamanız için.
Düzleri düz, tersleri ters. En son kalanı da ters örüyorum ben. İkisini ters örmüş oldum. Bir daha çeviriyoruz. İlk ilmeğimizi yine aynı şekilde örmeden alıyorum. Yine düzleri düz örüyorum. Tersi ters. Bu şekilde örerek gidiyorum. Evet. Şimdi kesmiş olduğum ilmeği yine aynı şekilde buradan ikisini bir örerek kesiyorum. Yani artırdığımız ilmekleri zaten kesmiş oluyoruz. Bir daha çeviriyoruz. Başa gitmiyoruz hiç. İlk ilmeğimizi yine alıyoruz. Yine örüyoruz bu tarafı. Şu ipimi alayım arkadaşlar bu tarafa. Şişlerim uzun olduğu için kameranın altına sığmıyor. Biraz zorlanıyorum ama evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Son ilmeğimizi yine ters örüyorum. Çeviriyorum. Evet. Bakın yavaştan bu tarafa doğru geliyor. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Evet. Yine aynı şekilde kestiğim ilmeği hep aynı ilmekle bir yandaki ilmeği beraber örüyoruz arkadaşlar. Bakın hep bu ilmekle. Çeviriyoruz yine. İlk ilmeğimizi alıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. İki tarafta da dikkat ettiyseniz e, ilk ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Bir dahaki sırada örmüş oluyoruz çünkü. Evet. Bu şekilde modelimizin birini kesmek üzereyiz. İlk ilmeğimi alıyorum. Örmeye devam ediyorum. Şimdi biraz hızlanabilirim. Aynı şeyi yapıyorum çünkü. Ters ördüm. Düze geldik. Yine aynı iki ilmeği birden örüyorum ve kesmiş oluyorum. yedi ilmeği de örmüş oluyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz yine. Bu şekilde koltuk keserseniz sonradan e, tığlamanıza, örmenize bir daha gerek kalmaz. Ve yeleğiniz daha şık durur arkadaşlar. İster büyüklerin yeleği olsun, isterse böyle küçük yeleği olsun, çocuk yeleği olsun, hepsini de bu şekilde kesebilirsiniz koltuklarınızı. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz aynı şekilde.
Yine ikisini bir örüyoruz. Bakın şu şekilde göstereyim. Modelimizin bir tanesi kesildi bile. Ben burada şöyle göstereyim bu modelde. E, iki model tamamen kesmişim. İki model sonra devam etmişim arkadaşlar. Hemen aynı şekilde keseceğimiz için bu modeli de ben keseyim. Sonra sizlere döneyim. E, yakaya devam edelim. Evet arkadaşlar, iki modelde kestim. Toplamda yedi ilmek artırdık. on iki ilmek kestik arkadaşlar. Şimdi dümdüz devam edeceğiz. Modelimizi öreceğiz ve buradan sırayla yakamızı bu şekilde kesmiş olacağız. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Ee, videonun başında söylemeyi unuttum. Benim bu yeleğim altı ve yedi yaş e, çocuklarımıza göre elli beş ilmekten başladım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane modelimiz var üzerinde. Ee, dediğim gibi yedi ilmek artırdım. on iki ilmek kestim buraya kadar. Ee, buradan da bir yakadan iki ve üç tane model kestim. Toplamda yakayı, e, yakayla koltuktan kestikten sonra bir, iki, üç, dört tane modelimiz kaldı sadece. Başla, başlama ve bitiş. Sırasını da gene hem kızıma ölçerek yaptım hem de ölçtükten sonra modelimizi şu şekilde dediğim gibi bir, iki ve üç, dört sayarak kırk bir tane örnek sonrasında koltuğu kestim arkadaşlar. Aslında bunu baştan söylemem gerekiyordu. İpimi de söyleyeyim. İpimi BİM'den almıştım. Ören Bayan markası. Ne ince ne de kalın. Çok hoş bir yumağı var. Şu şekilde. Daha bir yumağım bitmedi. Ee, üçlü paketti bu. İlk yumağı ve ikinci ön tarafı bitirmek üzere yani. E, toplamda en fazla gitse iki buçuk yumak gider herhalde bu yeleğe. Şişlerim de üç buçuk numara arkadaşlar. Unutmuştum, kusura bakmayın. Evet, devam edelim. İsterseniz hatırlatma olsun modeli bir de şimdi bu videomuzda yapalım. Modelimizin videosu kanalımda var. Eğer bakmak isterseniz başlangıç noktası. Evet. Şimdi iki tane ters yapıyoruz. Şu şekilde. Üç tane ilmeğimiz var. Üçünün arasından şöyle, üçünün arasından diyorum, kusura bakmayın. Bir ve iki ilmeği bu tarafa alıyoruz. E, iki ilmeğin arasından şu şekilde bir ilmek çıkartıyoruz.
Heyecanımdan kusura bakmayın. Bir tane artırma alıyoruz. İki ilmek olmuş oluyor ve bu ikisini ve sonradaki üçüncüyü, üçünü birden şu şekilde örüyoruz. Ve yine üç ilmeğimiz olmuş oluyor. Yani hem bir yandan kesmiş bir yandan da örmüş oluyoruz. Arada iki tane tersimiz var. Onları ters örüyoruz. Modelimize geldik yine. bir, iki ve üç e, ilmek var modelimizde. Öne iki tanesini ayırıyoruz. Aradan şişimizi geçiriyoruz. Şöyle bir ilmek çıkartıyoruz. İlmeğimizi çıkardıktan sonra bir artırma alıyoruz. Sonradan iki ve üç ilmeğimizi birden örüyoruz arkadaşlar. iki ters örüyoruz. Modelimizi de bu şekilde hatırlamış olduk. Başlama noktasında eğer hani yapamam şu an modelde devam ediyorsunuz derseniz modelimizin yapılışı lastiğinden itibaren kanalımda var arkadaşlar. Bu videomuzun da altına e, linkini koyarım. Evet. Şimdi hemen ben bir başa geleyim. Yaka kesimine başlayalım. Evet arkadaşlar, başa geldim ama burada kesime başlamayacağız. Arkadan keseceğiz bunu. Şu şekilde lastiğimizin son düz örneğiyle kesmeye devam edeceğiz. Bir sırasında keseceğiz, bir sırasında normal öreceğiz. Şimdi burada normal örüyorum lastiğimi. Başa geldim. Evet. Çeviriyorum arkadaşlar. Pardon, şişim düştü, bir dakika. Evet, çevirdik. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Burada şimdi bakın. Şöyle nasıl göstersem. Şimdi burada ön tarafında düzü bıraktım. Bu düzde kesim işlemine devam edeceğiz. Yani arkadan ters olacak. Şöyle ikisini birden bu şekilde her defasında keseceğiz. Kestik. Normal modelimize devam ediyoruz. İki düz. Modelimizin arka kısmı da böyle. Üçünü de ters örüyoruz. İkisini düz. Bir, iki, üçünü ters örüyoruz. Evet. Hep arka kısmında kesim yapacağız arkadaşlar.
bir, iki. Üçünü ters. Modelimizin arka kısmı ön kısmından daha basit ilerliyor. Evet, lastik koltuk kısmına geldik. Onu da lastik olarak devam ediyoruz. Şimdi ilk ilmeğimizi her zamanki gibi almıyoruz. Modelimizi bir kez daha göstereceğim sizlere. Ters. Evet, modelimize geldik. Dediğim gibi üç tane ilmeğimiz var. İkisini ön tarafta bırakıyoruz. Arasından bir ilmek çıkartıyoruz. Şu şekilde artırma alıyoruz ve iki, üçünü birden örüyoruz. Yine arada iki tane tersimiz var, örüyoruz. iki, üç ilmeğimizin bir ve iki ön tarafa alıyoruz. Arasından bir ilmek çıkartıyoruz. Bir artırma alıyoruz. Üçünü birden örüyoruz. Modelimiz bu kadar. Şimdi hemen ben buraya geleyim. Evet arkadaşlar, bakın az önce arkadan kestiğim ilmek. Burada iki tane ters vardı. Bir, bire düştü. Bu taraftan düz örüyoruz. Kesmiyoruz. Bir taraftan dümdüz örüyoruz. Kesmeden gidiyoruz. Onun sebebi de yakamız bu şekilde dümdüz çıksın yukarıya doğru. V şeklini alsın. Her seferinde kesersek çok böyle yatkın olur. Ama eğer siz diyorsanız ki ben daha yatkın istiyorum yakamı, o zaman tabii her seferinde kesebilirsiniz aynı yerden. Ben e, tam V şeklinde çıksın diye sadece arka taraftan, modelimin arka tarafından kesiyorum. Evet, yine geldik kesme yerine. Bakın ters ilmeğimizle şu şekilde ikisini birden örüyoruz. Bir kesimi daha yapmış oluyoruz. Şimdi hemen burayı örüp bu tarafa geleceğim. İkinci kesimi de göstereceğim. Evet arkadaşlar, başa geldim. Şöyle bakın, iki ilmek kesmiştik sadece. Şu aradaki terslerim gitmiş oldu. Şimdi modelden keseceğiz. Evet, çeviriyoruz arkasını yine. Buradan giderken kesmiyorum, arkadan kesiyorum söylediğim gibi. İlk ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Evet, modele geldik. Burada üç ilmek modelimiz var. Onun yine bir tanesini, bir, bu kestiğimiz ilmek zaten. Burada modelimizden bir ilmek, ikisini birden şu şekilde kesip alıyoruz. Ve modelimize iki tane ilmek kalıyor. Bu da aradaki iki düzümüz.
Modelimiz. Yine burayı hemen hızlıca örüyorum arkadaşlar. Gerçi anlamışsınızdır artık. üç ilmek kestik. Hep arkadan kestik. Dümdüz ördük. Koltuğumuzu zaten kestik. Hemen ben birkaç sıra daha keseyim. Net görünsün sizler için. İstediğiniz kadar kesebilirsiniz. Ama teker teker keserseniz sizin için daha da iyi olur arkadaşlar. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu modelden birini kestik. Modelimize bu sırada da devam etmek zorundayız. O yüzden şimdi bu, e, normalde iki ilmeği bu tarafa alıp buradan yapıyorduk modelimizi. Buradan alıyorduk ilmeğimizi. Şimdi iki ilmeğin arasından modelimizi çıkaracağız. Ve şöyle artırma yapmadan iki ilmeğimizi birden şu şekilde öreceğiz. Bakın bu şekilde yine bir küçük de olsa model çıkarmış olduk. Yine lastiğimize devam ediyoruz. Modelimizi de bu şekilde küçültmüş olduk. Yani kestiğimiz belli olsun. Çünkü model ilmeklerimiz az önce ikiye düştü. Şimdi burada model ilmeğimiz bire düşecek. Yine aynı bununla buradaki tek modelimizin tek ilmeğini alıp örüyoruz. Bakın bire düşmüş oluyor modelimiz. Artık model yapmaya gerek yok. Bunu düz olarak ön taraftan da öreceğiz. Arkadan ters ördüğümüz için ön taraftan da şimdi hemen oraya gelip burayı örüp o tarafa doğru geliyorum ve gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz tek ilmeğe geçmişti. Arkadan kestik. Şimdi burada terslerimizi yine aynı şekilde ters örüyoruz. Artık model yapamayacağımız için bunu düz örüyoruz ve lastiğimize devam ediyoruz. Arkadan o son kalan tek ilmeği de keseceğiz. Şimdi son ilmeğimizi keseceğiz. Lastiğimizi yine örüyoruz. Ve evet, modeldeki son ilmek de bu şekilde kesip bitiriyoruz. Ve normal düz örmeye devam ediyoruz. Şimdi göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet. Bakın. Bu şekilde hem iki tanesini hem de buradaki e, üçlü modelimizi, yani toplamda beş ilmek kesmiş olduk. Burası yavaştan böyle V şeklini almaya başladı. Şöyle koyayım, göstereyim. Bakın koltuğunu da kestik.
Çok şık bir şekilde. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde keseceğiz. Gördüğünüz üzere üç tane model keseceğiz. Birini kestik. Son iki tanesi kaldı. Bunu da siz videomu geri sarıp e, modelimizi nasıl kestiğimizi görebilirsiniz. E, videoyu uzatmaya gerek yok. Bu şekilde üç tanesini de keseceksiniz. Sonraki aşamada eğer yaparsanız bu modelden ya da başka bir modelde de yapabilirsiniz. Aynı kesimi e, tekrarlayabilirsiniz. Koltukta da yakada da bu şekilde kesersiniz. Hangi model olursa olsun yaka kesimi, koltuk kesimi aynı oluyor arkadaşlar. E, ben buradan yukarıya toplamda şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört model yapmışım. Koltuktan yukarı şuradan sayarsanız buradan da şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz. Koltuktan yukarı yirmi sekiz model, e, yakadan yukarı on dört model ve koltuğa kadar kırk bir model. Evet, bu şekilde yeleğimi tamamlayacağım arkadaşlar. Arka ilmeğinde normalde elli beş bir taraf, elli beş bir taraf ilmek başladım. Arka tarafa da altmış, altmış, yüz yirmi ilmekten başlayacağım arkadaşlar. Çünkü e, şu yaka boşluğu biraz bayağı bir kalması lazım ki hani yeleğimizin burasında. Bir de arka önlere göre daha geniş olursa daha güzel oluyor yelekler. Onu da belirteyim sizlere. Evet, bugünkü videomuzda bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Soracağınız şeyler varsa yorumlarda belirtin. Hemen geri dönerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.